Baskerville'im Köpeği. Baskerville'im Köpeği. Sir Arthur Conan Doyle'un 1902'de yayınlanan romanı. Dedektif Sherlock Holmes'un maceralarından birini konu alan romanın özgün adı The Hound of the Baskervilles'tır. Bu macerada Holmes ve Doktor Watson, Lartmore'da Baskerville ailesinin başına musallat olduğu söylenen bir canavarla mücadele etmektedirler. Arsa özeti. Doktor James Mortimer Arkadaşı Sir C. Harles Baskerville'in Devon'daki Dartmoor'daki Malikanesi'nin Porsuk Sokağı'nda ölü bulunmasından sonra Londra'daki Sherlock Holmes'u tavsiye için çağırıyor. Ölüm kalp krizine atfedildi ama Mortimer'e göre, Sir C. Harles’ın yüzü korku ifadesini korudu ve cesetten çok uzak olmayan dev bir tazının ayak izleri açıkça görülebiliyordu. Eski bir efsaneye göre, İngiliz iç savaşı zamanından beri Baskerville ailesinde bir Hugo Baskerville kaçırıldı ve sadece büyük bir şeytani av köpeği tarafından sırayla öldürülecek bir kızlık ölümüne neden olan bir lanet çalışır. İddiaya göre aynı yaratık o zamandan beri malikane musallat oluyor ve birçok Baskerville varisinin erken ölümüne sebep oluyor. Sir J. Harles tazının vebasına inanırdı ve şimdi sıradaki Sir Henry Baskerville için korkan Mortimer de öyle lanet hikayesini saçmalık olarak reddetse de Holmes. Sir Henry Kanada'dan gelir gelmez Londra'da Sir Henry ile buluşmayı kabul eder. Genç ve neşeli yakışıklı bir adam. Acımasız efsaneye karşı şüpheci ve basker hallı ele geçirmeye hevesli, postada onu kırdan uzak durması için uyaran isimsiz bir not bulmasına rağmen. Bir sokakta yürürken birisi Sir Henry'i gölgeleyen zaman, Holmes Watson'dan genç adam ve Mortimer'la birlikte Sir Henry'yi korumak ve hayatını kimin tehdit ettiğine dair herhangi bir ipucu aramak için Dartmoor'a gitmesini ister. Petri Orly ve Sat Baskerville Hall, Anne Oldan Dimposin Man Orint Hamidlo Favast Park. Mana Gage Bia Butler and His Bifet He Hose He Estate Is Surrounded by Tamo Oran Borders He Grimpen Mire. Here her and humans jump into the sand. The nest hat a John which named Selden, a murderer, has escaped from TNR bidart by more person and is hiding in the air by hillside to the bar remains Japan and the pire. There are inexplicable events during the first night, keeping the guest savage. I don't need head I like to not Henry relax he'll explore in ten a cup for hold and mate in test that there a dandy soft head is Watson What son keeps on searching for an ila total identity of whoever is there at in him sir Henry's life and fight fully sensed the details of his investigation to Holmes. Among the residents, the brought her ancestors. Standout. Jack is over friendly and bit too jury on Stuart and Evelyn Rivet, Vila Biril, RRB out. Salto ver your type place and attempts Sir Henry of Tanger. Distant holes and stranges acting strongly Watson during his long folks on the hills. And his mood gets no better even inside the Basker Ville Hall. Watson grows suspicious of the butler, Barrymore, What Nick Tapers to be signaling from a window of the house with a candle to someone on the moor. Me an Sir Henry's is to Beryl, who seems to be afraid of her brooch her sopinion on the matter. To make it he puzzle more complex here are Mortimer, my bet o to John Vince Sir Henry that he jurses real. An oldam grumpy neik bush, Holikes topri vit his telescope in to ter peoplestoinus. His talk ter laura, o haduncile arte estosir ce harles. Andevena bear dead man roaming freint he milsanda parent leading on at or here a ingentum psave be an excavated be mortimer for an ungear purpose. Unknown to evarione, evento his friend Watson. Holmes has been hiding in Temo oral tetme and has solved her Her ve alst hat he holmes real and belongs to Stapleton. Who said Jed Laura and John Winged her to Lurasir J. Halle his house be nicked, in order to frighten him with the apparition of the legendary holmes. Barry Lissin de Jax'le git mate vife, abu sedan singas his sister to sedu cesir henry and expose him al soto te fang soft he hold. Sinci staple isim facta des cendan he abu teir inheritance. tanca. Me anvile, hile, te hoğundat tem stokil sir henry, but par rumora had given te for mers jot His brother now, love, is in his place. Unfortunately, it had to lift the David and Jay's not an oak for a jury to join them in Stapleton. So how much did the stall say the basket will not Sir <laughs> Henry will accept invitation to Stapleton's house and will walk back on the after dark, giving his name very jay and to know as it had hold on and Watson pretend to leave a dart more betraying. Bu instead he hid an air staple on South Whitman's page to the of Scotland Yard. Despite the dark and thick fog, Holmes and Watson are able to kill the fire so me be a station as it attached the designated while staple in his panic get flicked from the scene, drones in Tamir'e. Özetinin sonu. Teşekkür ederim.